Evet, yani farklı işler <laughs> yaptığım için biraz özgeçmiş uzun. Ee, ama esas olarak ben insan hakları doktorası yapmış bir e, hukukçuyum. Avukatım. Aynı zamanda da e, söylediğiniz gibi e, hem sivil toplumda çeşitli derneklerde hem de e, uluslararası kuruluşlarda Avrupa Konseyi, Birleşmiş Milletler Ajansları projelerinde danışmanlık yapıyorum. Türkiye Barolar Birliği, Adalet Bakanlığı özellikle ve bunların e, üstünden de hem genç hukukçuların daha insan hakları duyarlılığıyla yetişmesi hem de aynı zamanda özellikle Türkçe'de toplumsal cinsiyet diye çevrilen gender duyarlılığına ilişkin olarak bir genel bilgilendirme, bilinç düzeyinde bir artış olması için kendi çapımda çaba gösteriyorum. Ama esas olarak bana derseniz ki hani kendini özetle bir şeye sığdır. Yani ben Ioanna Kuçuradi'nin öğrencisiyim. Dolayısıyla bu insan hakları alanında da hocadan çok etkilenmiş bir hukukçuyum. O yüzden de hani bir insan hakları hukukçusu olarak Kuçuradi ekolünde bir şeyler yapmaya çalışan Ankara Barosu'nda görev